Şimdi dünyanın genelinde de bir yangın süreci yaşanıyor. Türkiye'de de işte 200'e yakın yangının aynı anda çıkıyor olması hani sanki hayatın doğal akışına pek uymuyor gibi bir izlenim de tabii ki çıkardı efendim. Ve baktığımızda 30 yıldır yanan alan kadar alanı kaybettik baktığımızda. Şimdi bu süreç genel olarak yapılan değerlendirmelerde sabotaj ihtimali çok güçlü olarak ortaya kondu. Bu ihtimalden söz edildi ve terör saldırısından da söz edildi. Sayın Cumhurbaşkanım, ben sormak istiyorum. Yani yeni bir bulgu, bilgi var mı? Öncelikle güncellenecek. Bir de sizin Marmaris'te alanda yangın afet yerini gezerken bir sözünüz vardı. Dediniz ki ciğerlerimizi yakanların ciğerlerini sökeceğiz dediniz. Perde arkasında başka şeyler mi var?
Şimdi özellikle tabii burada böyle bir endişe başından itibaren hep taşıdık. Ve bu endişenin arkasından da tabii bir şeyler çıktı. Şu anda önce gözaltına alınanlar vardı, sonra tutuklananlar oldu. Ve bu tutuklananların da yani ailesinde PKK'ya iltisaklı olanların olduğunu da tespit ettik. Bunlar da önümüze geldi. Biliyorsunuz geçen yıl Hatay'daki orman yangınlarında bu işi çok açık net yaşadık. Yani şimdi bunları geçen yıl böyle yaşadıktan sonra bu yıl yaşamadık dememizin anlamı yok. Yani Müslüman bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz. Yani bu gerçekleri de bileceğiz. Dolayısıyla da yani böyle bir şey var mı yok mu bütün polis teşkilatımız bunun incelemesini yapıyor. İstihbarat örgütümüz bunun incelemelerini yapıyor. Varsa tabii ki üzerine üzerine gideceğiz. Bizim ciğerlerimiz yanıyor. Ciğerimizi yakanların biz de tabii ki ciğerini yakacağız. Bunu öyle bedavaya bakış yok. Çünkü bütün buralarda bu kadar canlı yandı. Bu canlı telefatı biz bir yere mi atacağız? Onu hiç değerlendirmeyecek miyiz? Bütün o bal, arı kovanlarımız yandı gitti. Bunları görmeyecek miyiz? Arıdır, bırak gitsin. Öyle mi diyeceğiz? O birçok insanın, vatandaşlarımızın ekmek teknesiydi ya. Bunlar gitti. Şimdi biz bunlara yönelik de çalışmalarımızı yapacağız. Ha biz bütün o vatandaşlarımızın da tabii ki arı kovanlarının her şeylerini alıp kendilerine teslim edeceğiz. Onları biz yolda bırakmayız. Bunların hepsini yapacağız. Ama ortada bir cinayet var.
Bir taraftan telefat var, bir taraftan işte arılarımızdaki o olan olaylar var ve bir de o ormanlar özellikle bu arılarımızın en çok üretim yaptığı ormanlar. Öyle de bir özelliği var. Marmaris bu konuda mesela meşhurdur. Yani oradaki çamlar bu konularıyla meşhurdur. Yani bunları bir kenara koymamız mümkün değil. Onun için de tabii bu yılki yangınlarla ilgili her türlü ihbar, belge, bilgi, bunlar savcılıklarımız, emniyet ve jandarma teşkilatlarımız, istihbaratımız tarafından çok etraflıca takip ediliyor. Bunları kovalıyoruz. Terör örgütünün ülkemizin ve milletimizin tüm değerleri gibi özellikle ormanlarımıza yönelik alçakça saldırı planlarını eskiden olduğu gibi şu anda da yakından takip ediyoruz. Tabii geçtiğimiz yıl PKK yöneticilerinin talimatı üzerine artan hadiseler orman yangınlarında ortalamanın neredeyse 3 katı üzerinde zarar görmemize maalesef yol açmıştır. Bunları da bilmemiz lazım. Yani Marmaris'te de ifade ettiğim gibi işte bu ciğerlerimizi yakanların ciğerlerini de sökmek boynumuzun borcudur. Halen sürmekte olan soruşturmaların neticelerini kamuoyuyla da paylaşacağız.